Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bugün beş, beş nokta iki yamasının notlarını okuyacağız birlikte ve ben yorumlayacağım. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Ve bundan sonraki yamalarda da aynı şeyi yapmaya devam edeceğiz bu şekilde. Yeni bir e, mini seri mi diyelim. Yani hani yama geldikçe onu yorumlayacağız. Neden arkama Ahri koy- koydum? Çünkü Ahri'yi biraz üzdüler. Ee, o yüzden arkama Ahri koydum. Şimdi şöyle bir giriş yapmışlar. Ee, Hepsini okumayacağım tabi buranın. Ee, Böyle böyle yaptık, cart yaptık, curt yaptık. Ölüm ateşi ile ilgili e, yorumlar yapmışlar. Umarım yerleştirme amaçlarınız iyi gidiyordur falandı filan. Şimdi ölüm ateşi pençesi neden kalktı? Herkesin kafasında büyük bir soru ve e, bir üzgünlük mü diyelim. Şimdi ben biraz e, okudum açıkçası. Tamamını okumadım buranın. Çünkü neden kalktığının mantığını biliyorum. Şundan dolayı kalktı. E, artık tank, tanklar bir Ahri ya da LeBlanc ya da e, Lissandra da olabilir. Böyle bir anda burst damage dediğimiz anlık hasarı çok yüksek olan şampiyonları düşünün. Şimdi siz Ahri olarak karşı takımın tankına tam anlamıyla bir tek atmamanız lazım. Çünkü o e, adının tank olmasının bir sebebi var. Takımı için e, belli bir hasar, belli seviyede hasarı ölmeden tanklayabilecek ve takımına bir frontline dediğimiz ön sırayı oluşturabilmesi lazım bu tank şampiyonların. Ne, e, biliyorsunuz büyü direnci eşyalarını nerflediler. Yani fiyatları arttı, bazıları kalktı sonra geri geldi falan filan. Şu anda e, büyü direnci eşyaları normalden daha pahalı ve daha zor elde edilebilen eşyalar. Bir tank olarak karşıdaki Ahri'den ne kasarsanız kasın e, zaten çok vuruyor adam. Büyü direncini kasıyorsunuz kasıyorsunuz. Adam bir bakmışsın ölüm ateşi almış. Kafana bir vuruyor ölüm ateşini. Kastığınız bütün büyü direnci eşyaları neredeyse bir hiçmiş gibi yine tek yiyorsunuz. Bunun olmaması için kalktı ölüm ateşi. Ee, hani o ön sırayı tankların rahatça oluşturabilmesi için kalktı. Ve e, şöyle bir küçük de not bırakmışlar. E, oyundaki mage'lerin yani büyücülerin late game'de, oyunun ileri safhalarında alması için e, eşya değişiklikleri ya da yeni bir eşya da olabilir. Tam anlamıyla bir e, şey yapmamışlar. Eşya yapılandırma olanaklarına el atacağız demişler. Hani yeni bir eşya da gelebilir. Yine oyunun ileri safhalarında büyücülerin alabileceği. Ama e, ölüm ateşi gibi hayvani bir eşya geleceğini hiç sanmıyorum.
Sonra e, genel notlar var. Zincirleme kitle kontrol. Bu chain C C dediğimiz zincirleme, e, arda arda çatır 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 altı saniye, altı saniye olmaz tabii çoğunlukla da dört saniye falan sersemlemeden çıkamamakla alakalı bir şey var galiba. Okuyalım bunu da. Ne demişler? Zincirleme kitle kontrol etkileri altındaki şampiyonların bir zayıflatmadan diğerine geçerken bazı durumlarda yetenek, e, sıçra, Zhonya'nın kum saati kullanabilmesine neden olan bir hata giderildi. Yani belli durumlarda adam mesela e, susturulmuş ya da e, sersemletilmiş. Burada sıçra, Zhonya'nın kum saatini kullanma, Jarvan E Q ile diğer taraflara kaçma vesaire vesaire. Morgan'ın Q'suyla tuttuğunuz Jarvan'ın E Q ile diğer tarafa çok rahat kaçması o mıhlanmışken, e, muhtemelen bunlar düzeltildi. Bu düzeltme yama çıktıktan sonra, ha şu anda değil, tamam, bu ileri bir tarihte, e, devreye girecek demişler. Görünmez halde saldırı, hareket komutu verme. Minyona falan tıklarsanız o, ona saldıracağınızı söyleyin. Ne yazıyorsa onu <laughs> yapmalı demişler. Yani çok da önemli bir değişiklik değil bu. Tristana ile ilgili büyük bir değişikliğimiz var. Buna çok bakmadım ama küçük bir göz attım. Şimdi e, pasifini nerflemişler. Seviye başına arttığı menzil düşmüş. E, her seviyede dokuz menzil artıyordu. Her seviyede yedi menzil artıyor artık. Yaklaşık bir yüzde otuzluk bir düşüş var. yüzde yirmi beş denebilir. Genel olarak şampiyon e, seviye atladıkça yine saldırı hızı artış oranını düşürmüşler. Taban zırhı düşmüş, başlangıç zırhı. Taban can değeri yine başlangıç on düşmüş. E, başlangıç can değeri çok önemli bir değişiklik sayılmaz. E, zırhının iki düşmesi hani çok kötü değil. Hani sıkıntı vermez ama tabii çok da az bir zırh değil. Seviye birde özellikle iki zırh, o ilk başlardaki zırhın etkisi gitgide azalıyor. İlk başlardaki yükselme, zırh yükselmesi daha çok hasar emiyor. Öyle bir tablo var. Bunu da ileriki zamanlarda açıklayabilirim yine oyunla alakalı bir bilgi. Oyunun meka- mekanikleriyle. Saldırı hızı artış oranı yine düşmüş. Ondan bahsetmiştik. Görsel olarak bütün e, kostümlerine yenileme geldi. Onu biliyorum. Ya neredeyse bütün, galiba bütün hatta. Simgeleri, yeteneklerin simgeleri değişmiş. Şurada görebilirsiniz yeni simgeleri. Q'su değişmemiş. Ee, zaten yakın bir zamanda A'dan Z'ye serisinde Tristan oynamıştım. Oradan e, şey yapabilirsiniz Q'sunu. W'su tamamen değişmiş anladığım kadarıyla. Şimdi bunu çok okumadım. Bunu okurken hani e, sizlerle birlikte olayım istedim. O yüzden tamamen okumadım burayı, W'sunu ve E'sini. Şimdi okuyacağım.
Yeni patlayıcı iniş. Roket atlayışı Tristana indiği hedefin üstünde bulunan her patlayıcı yükü, yük yükü için, ha, patlayıcı yük yükü dediği de E'nin bıraktığı bir yük galiba. Onu şey yapacağız. Yük yükü için artı yüzde yirmi hasar artışı kazanır. Tavan patlama artı dört yük ile birlikte yüzde yüze çıkıyor. Yani bu ne demektir? W iki katı hasar verebiliyor. Öyle bir e, iki katı hasar verme potansiyeli var E'de. E, tam olarak bilmiyorum. Birazdan E'sini de okuyacağız. E'sini bilmiyorum. Ee, taban hasarı artmış denemez. Azalmış. Birinci seviyede artmış. Diğer bütün seviyelerde azalmış. Göz boyama mı yapmışlar? Ne yapmışlar artık? yetmişten seksene, ondan hemen sonra çok e, azalmaya başlamış. Ve e, a, yetenek gücüyle hasar artış oranı çok büyük düş, bir düşüşte. Neredeyse yüzde elli düşüşte. Şimdi patlayıcı yükü okuyalım. Pasifi değişmedi. Minyona, vur, minyona son vuruş yaptığımızda etrafa hala hasar saç-, saçacak. Ee, onu diyorlar. Yetenek aktifi. Şimdi aktifi değişmiş. Tristana hedef rakip üzerine bir bomba fırlatır. dört saniye sonra bomba patlayarak alan etkili fiziksel hasar veriyor. Fiziksel vuruyor. Art, önceden büyü vuruyordu, artık fiziksel vuruyor. Bunu öğrenmiş olduk. Yüklü birikim. Patlayıcı yük taşıyan bir hedefe yapılan her normal saldırı, patlayıcı yük patladığında verilecek hasarı yüzde yirmi beş artıran bir yük ekler. Yani bu E'yi adama atıyoruz da dört saniye içinde bomba patlıyor diyor ya. O süre içerisindeyken adamın üzerine biz, e, o işaretlediğimiz adam muhtemelen bir işaret koyacak kafasına, o dört saniye boyunca şey yapmaması için patlayana kadar bir işaret olacak kafasında. O işaret varken adamın üzerinde dört defaya kadar birikiyor biz düz vuruş yaptıkça. Değil mi? Patlayıcı yük patladığında verecek. Evet, her normal saldırı, her düz vuruş yaptığımızda bir yük birikiyor. dört yüke kadar. Evet, E'nin vereceği toplam hasarı da iki katına çıkarabiliyoruz. Öyle bir potansiyel var. Hedefin üzerinde dört yük biriktiğinde saldırı yapılırsa patlayıcı yük anında infilak eder. Yani dört yük biriktiğinde, anladım. dört saniye içinde adamın üzerine bizim dört kere e, vurduktan sonra şöyle bir olay var. Kombosunu anladım biraz. Şimdi e, bir adama E'yi attık. Kafasına işaret koyduk. E'yi attıktan sonra dört düz vuruş yaparsak adamın üzerine dört yük birikiyor. Ondan sonra beşinci düz vuruş yaparsak E patlıyor. Ama ondan sonra beşinci vuruşu yapmaz. dört vuruş yaptıktan sonra adamın üzerine dört işaret varken üzerine bir de roket atlayışı yaparsak roket atlayışı da iki kat vuruyor adama. Ondan sonra E de iki kat vuruyor, patlıyor. Hayvani bir e, tek atma potansiyeli var gibi. Tabi denemek de lazım. E, bu ne? Üstünde azami sayıda patlayıcı yük birikmiş bir hedefe roket atlayışı yapılırsa aynen. Onu diyor zaten.
Adamın üzerine E'yi atacağız. dört düz vuruş yapacağız. Sonra W atacağız adamın üzerine. Sonra tek, tek yiyecek adam neredeyse. Kule üzerinde kullanılabilir. Bu durumda patlama yarıçapı daha geniştir. Kuleye de atılabiliyormuş yani E'miz. Kule üzerinde kullanılabilen nadir yeteneklerden birisi. Bir tane daha artmış oldu bu şekilde. Artık fark ettiyseniz kule üzerinde yeteneklerin kullanılmasına yönelik çalışmalar da var yavaştan adamların. Ee, aktifin taban hasarı yüz, yüze kadar çıkıyor. Artış oranında saldırı gücüyle ve bir nokta on tüm kademelerde artı yarım e, yetenek gücü. Yani yetenek gücü A P Tristana'yı biraz şey yapmışlar, üzmüşler. Artık çok iş yapmaz muhtemelen ama hala yapabilir. Dediğim gibi şu iki kat vurma olaylarını güzel kullanabilirsek yapabilir. Ultisi bir nokta dörtten bire düşmüş yetenek gücüyle hasar artışı. Başka da bir değişiklik yok. Ultisi yine aynı. Şimdi Ahri'de ölüm ateşi dedik, kalktı. Onun üzerinde başka bir değişiklik, değişiklik ve üzücü bir değişiklik daha var. Ee, şu şekilde gösterelim onları da. Ahri'nin önerilen eşyaları güncellendi. Çünkü ölüm ateşi kalktığı için orada bir şeyler koymuşlardır. Ee, çok da önemli değil. Q'su aldatan küre. Yeni Ahri küresel hareket halindeyken muazzam hareket hızı artışı elde eder. Bu etki zaman içerisinde azalarak biter. Yani abi. Yani. Çok garip. Çok garip. Ee, E'sinde şöyle bir olay var. Artık e, ölüm ateşi benzeri bir şey veriyordu biliyorsunuz. Artı yüzde yirmi hasar artışı veriyordu. Artık o kaldırıldı. Tamamen kalkmış. Yetenek gücünden hasar artış oranı az bir şey artırılmış ve üzerine de taban hasarı da biraz e, yükseltilmiş ama tabii ki de o e, aradaki hasar açığını kapatmayacak. W'sunda tilki ateşinin hedef alma sistemi değişmiş, iyileştirilmiş çünkü şampiyonlara vurması gerekiyordu. İlk alınan hedef gelecek diğer tilki ateşi atışlarıyla katledilecekse yeni bir hedef belirlemeye çalışacak. Yani şunu diyor. Minyon keseceksiniz ya W ile. Basıyorsunuz üç tane dönen toplar oluşuyor ya orada. O üç tane dönen topun üçü de bir canlı bir minyona gitmeyecek artık diyor. O üç taneden artık bir tanesi değdiğinde o minyon ölecek, sadece bir tanesi değecek. Diğer ikisi diğer hedeflere e, artık canı, canı olan bir hedef varsa onlara gitmeye çalışacak diyor. Gayet mantıklı, gayet güzel bir yenileme olmuş. Hadi, sen, hadi yine iyisin Lich Boğan Ahri. Tilki ateşi artık Ahri'nin normal saldırı animasyonlarını engellemeden kullanılabiliyor. Mantıklı, mantıklı. Saldırı animasyonunu engellememesi gayet mantıklı olmuş. Taban hasarı yükseltilmiş. Ee, büyü kullanımıyla atış yapılması arasında geçen bir süre miktar kısaltıldı.
Yani çok, yani ucundan azıcık demişler zaten, çok da önemli bir şey değil. Aa, iyi, geliştirmedir tabii, iyileştirmedir bu da. Her seferinde olmuyordu. Pasif devredeyken nadir durumlarda Ahri'nin attığı hasar vermesin, vermemesine zaman bir hata. Ya bu da bug düzeltmişler. Hatayı düzeltmişler. Ultisi duvara kafa atmaktan vazgeç Ahri yazmışlar. Ruh saldırısı arazi içindeyken veya üzerinden geçerken artık daha hoşgörülü davranıyor. Yani biz bir duvardan geçmeye çalışırken falan, oğlum saçım da şurada bir yerde kalkmış lan. Neyse. Biz bir duvardan falan geçmeye çalışırken e, artık biraz daha mantıklı olacak hani. Duvarın yarıdan çoğunu geçmişiz ama az bir şey duvar kalmış o arada. O yüzden duvardan geçememezlik yetmeyecek gibi bir şey yani. Bu da bir iyileştirmedir. Ama tabii ki de tamamen duvara kafa atmamalar iptal oldu falan değil. Hala duvarın küçük bir noktasına geçecek şekilde atarsanız geçmeden geri dönersiniz. Orada kalırsınız öyle zıbam diye. Akali'den olmuş. Buradan sonrasını okumadım. Şimdi sizlerle birlikte okuyacağız. Hilal vuruşu artık Q'yu tetikle. Ha, bunu biliyorum. E'sini biliyorsunuz Akali'nin, kendi etrafında dönüp hasar veriyor. Eğer Q ile işaret koyduğumuz bir kişiye E vurursak o Q'nun ekstra patlaması da patlıyordu. Artık E ile patlamayacak. Sadece düz vuruşlarımızda yapacağız. Ve Akali'nin ultisinin menzili azaltılmış. Bence mantıklı. Gayet mantıklı. Çünkü üç yük biriktiğinde ister sıçra atın, ister bir şey yapın, ister cart, ister curt yapın. Yetişmesi çok kolay oluyordu. Şimdi biraz daha zor olacak. Hala hani çok sıkıntı değil. Silmediler şampiyonu sonuçta ama gayet mantıklı ve gerekli bir e, nerf'tü. Gelmiş sonunda. Tibbers süper hızlı koşuyor ve Annie'nin alev kalkanı varsa onun da oluyor. He, bunu biliyorum. Annie'ye basınca e, zırh büyü direnci kazanıyorduk ya, ayıya da gidecekmiş o. Çok da önemli değil. Dikkat, ayı koşabilir. Annie alev kalkanı yeteneğini kullandı. Tibbers artı üç yüz. Oh. Artı üç yüz efsane. He, çok çok hızlı bitiyormuş yalnız bu. Ama takip ettirmek için böyle ayı ayı bir anlığına kulede bir gireceksiniz mesela. Hemen kulenin altına girecek. Artı üç yüz çok yüksek çünkü hareket hızı. Alev Tibbers'ı. Ha, bu da E'sin. Tibbers diyeti. Tibbers minyonların arasından daha kolay geçsin diye birimlerle çarpışma alan yarıçapı azaltıldı. Okey, tamam. Yani minyonların arasından daha kolay geçecek. Bu şey yok. Başka bir şey yok. Azir'de ne değişmiş? Kumların Fatih'in menzil göstergesi büyünün fiili menzilini doğru gösterecek şekilde düzeltildi. Oyuna yansıyan işlevsel bir değişiklik olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Bir değişiklik yok. Sadece e, oradaki gösterge düzeltilmiş. Azir üç kumdan asker çıkartmışsa kumların Fatih'i daima en yakındaki askeri oyuncunun tıkladığı yere gönderir.
Azir üç kumdan daima yakın arası. Tamam, anladım. O Q ile e, en yakındaki askeri o Q ile işaretlediğimiz yere gönderiyor. Q askerleri hareket ettiriyor biliyorsunuz. O yani çok önemli değişiklikler değil gibi duruyor. Cassiopeia. Q ve E'nin mana bedelleri arttı. Başka bir şey yok. Mana bedelleri artmış. Yani scriptçiler düşünsün. <laughs> Pek de şey değil. Fizz'in R'si ile işaretlediği hedefe verildiği hasar yüzde yirmi arttı. Ee, Q'nun hasarı. Şimdi o şeyi okuyalım biz. Buraları okuyalım. Ee, Q'nun hasarı yetenek gücü yarıya düşmüş. Yetenek gücünden aldığı hasar artışı yarıya düşmüş. Evet, tamam. Ayrıca verdiği hasar da bu ne oğlum? Niye yarıya düşürdünüz? Allah Allah. Fizz'in yani ağır yara açmıyor. Ağır yara dediği o e, tutuştur gibi verdiği hasar mı? Aktifin isabet halinde verdiği hasar sıfır yetenek gücü. Eksik can değeri. Ha, şu anda eksik can değerine göre hasar eklemişler. Yetenek gücünü kaldırmışlar. Ve e, şu taban hasarı çok az bir şey artırmışlar. Pasifin üç saniye içinde verdiği hasar. Abi çok garip bir şey yapmışlar ya. üç saniye içinde e, yetenek gücü artık eksik can değerine göre falan hasar vermeyecek. Ya çok saçma olmuş ya. Ultide de ne olmuş? Yeni Fizz'in işaretli şampiyonlara karşı verdiği hasar altı saniyeliğine yüzde yirmi arttı. Bu avantaj çok yani hiç mantıklı, üzmüş yani. Üzmüş, cidden üzmüş. Fizz'in Q'su ve e, W'sunun da hasarı azaldı diyebiliriz. Hani birini artırıp birini azaltmışlar ama aktifte vurduğu hasar azaltıldığı için Q'sunun hasarı neredeyse yarıya düşürülmüş. Hatta yarıya düşürülmüş. Evet, artık neredeyse falan filan değil. Q'sunun hasarı yarıya düşmüş. Artık E fullleyen e, Fizz'ler daha çok olacak muhtemelen. Çünkü E'sinde bir değişiklik görmüyorum. Hasarı da güzel. Kha'Zix'te ne olmuş? Ee, yani sıkı bug varmış, düzeltmişler. Yani değişiklik yok. Nidalee'de e, yeni pasif. Pasife yeni bir yenilik gelmiş. Nidalee artık avlanma hünerlerini tarafsız canavarlar üzerinde gerçekleştiriyor. Bu aldığı saldırı e, hızı değil de yürüme hızı falan alıyordu galiba o aynen. Pasif artık minyonlarda da çalışacak. Güzel. Hani minyonun altına tuzak koyarsınız, o da e, Nidalee ile koşarsınız bir süre. Çok hani yani çok da önemli bir şey değil de.
Rek'Sai'ye ne olmuş? Rek'Sai'ye evet, Q'sunun taban hasarı yine düşürülmüş. iki güncellemedir düşüyor. Ama mantıklı. Mantıklı. Çünkü çok vuruyor. W'sunun da taban hasarı yine düşürülmüş. Ee, W aynen bu çok mantıklı olmuş gerçekten. Çünkü karşımda e, Rek'Sai olduğunda yerden çıkarken çok fazla vuruyordu. Şimdi biraz daha azaltılmış. Çok fazla değil. altmış kırk yani aslında iki yüz altmıştan iki yüze falan inmiş de. Rakibin havaya savrulma işlemezliği. He, bu da e, iki kere havaya savurmak için belli bir aralık geçmesi gerekiyordu. Artık e, sekiz saniye düşmüş. Yani oy- oyunun ileri safhalarında takım savaşlarında birini iki kere zıplatıp e, sersemletmek için çok da şu anda çok abartı önemli bir değişiklik değil. İlave hasar vermesine neden olan yığın. Ya bunu neden bilmiyorum. Bir şekilde çok fazla vuruyordu bu gerçekten kulelere falan Sejuani'nin W'su. Çok veriyordu. Ne kadar verdiğini söylemeyeceğiz yazmışlar yani o derece. Syndra'da ne olmuş? Zayıflara acımanın sersemletme etki alanı biraz daha kullanışlı olacak şekilde. Aynen. Bundan bir önceki güncellemede Syndra'nın E'sinin o sersemletme alanı azaltılmıştı size. Hatta Syndra oynarken A'dan Z'ye serisinde söylemiştim. Şimdi az bir şey daha yükseltmişler. Orta yolu bulmaya çalışıyorlar muhtemelen. Zed'de ne olmuş? Zed'in taban saldırı hızı çok az, çok çok az düşmüş. Saldırı hızı artış oranı güzel bir seviyede düşmüş ama hani yine de suikastçiliğine devam edecek. Oynanırlığı e, bitmez. Hiçbir şekilde bitmez dedim bu kadar küçük bir değişikliğin üzerine. Toplu doku güncelleme dediği herhalde evet kostüm yenilemeleri vesaire. Güzel güzel aldığımız kostümlerle daha eğlenceli oyun oynayabileceğiz. Eşyalar, orman eşyalarına ne olmuş? Geldiğimiz noktada orman eşyaları biraz kartopu etkisi gösterir oldu. Özellikle de oyun başlarında kamplar daha doğmadan istila yapınca vesaire vesaire. Tüm aşama iki orman eşyaları için. dört yüz elli altın. Evet, ikinci aşama orman eşyalarının fiyatı çok büyük seviyede artmış. yüz altın gerçekten çok büyük. Tüm aşama üç orman efsunları için bir üst seviyelere. Bu da yüz art. yüz ha anladım. Orman eşyalarının ilk ilk yükseltmesini hani artık üç seviye ya bir alıyoruz şey olarak avcı palası mıydı? Onu alıyoruz. Ondan sonra onu yükseltiyoruz üç yüz elli altına. Ondan sonra onu bir daha yükseltiyoruz. Artık en son e, saldırı gücü, saldırı hızı ne istersek. İlk alıyoruz, fiyatı yine aynı. Ondan sonra bir al ikinci yükseltmede fiyatı yüz daha fazla. Ondan sonraki yükseltmede fiyatı yüz daha az. Toplam fiyat eşit ama en başta biraz daha zor alınması öyle yapmışlar. Ruh yeli yüz altınlık indirim. Patron çıldırdı. Vesaire vesaire. Enflasyon oranı.
Yani leş zaten. Ben pek sevmiyorum bu eşyayı açık söylemek gerekirse. Yani Lihboğan falan alırken yine Lihboğan'ın toplam fiyatı aynı ama bunu alıyorsun, tarif fiyatı artmış. Ee, siyah ateş meşalesi bu e, neydi? Twisted Tree Line dediğimiz uğursuz koruluktaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bu da e, ölüm ateşiyle aynı özelliklere sahipti. O yüzden kaldırılmış. Sağlamlık karışımı dengelendi. Kusura bakma Irelia. Sağlamlık karşısında gelen sıvışma çarpılarak birikir. He. Irelia sıvışma etkisi kazandığı için pasifinden bir de bunu aldığında toplandığında neredeyse yüzde yüze yakın bir sıvışması olacaktı. O yüzden e, eklenmek yerine çarpılarak birikiyor. Bu şekilde de muhtemelen sadece Irelia'yı etkileyen bir şey olacak. Dev kemerinde bir değişiklik var. Artık Yakut kristalden çıkılıyor. Toplam bedel çok iyi. Gayet iyi. Gayet güzel. Artık Yakut kristal alıp üstüne altı yüz altın ekleyip dev kemeri alabiliyoruz. Hani başlarda Yakut kristal alayım, can ihtiyacım var ama bunu neye yükselteceğim diye bir kaygımız olmayacak. Dev kemerini alıp Randuin olur, gün ateşi olur, artık neyi istersek. Gayet güzel bir değişiklik. Yeni, yenilik diyelim. Hextech. Yetenek gücü artmış, saldırı gücü düşmüş, can çalması az, azalmış. Okey. Muhtemelen Akali'ye karşı, Akali mi diyelim, Jax da diyebiliriz aslında. Jax'a karşı da bir değişiklik olabilir. Yani meh, çok da umurumda değil açıkçası Hextech. Asırlık topa hayaldi gerçek oldu yazmışlar. Bakalım ne yapmışlar. Sonunda oldu. Asırlık sopa artık kaç yükü olduğunu eşya simgesinde gösteriyor. Artık yanlışlıkla satılıp alışveriş geri alınırsa yük kaybetmeden dönüyor. Ya bunu yeni, yanlışlıkla satarsak biliyorsunuz yük biriken, zamanla yük biriken bir eşya. Artık yanlışlıkla satıp geri aldığımızda o eşyayı iptal edip satmayı aynı yüklerle devam ediyormuş. Bir de eşya, eşyanın üzerinde kaç yük birikti. Mouse'la üzerine gittiğinde gördüğümüz şeyi eşya üzerinde de gösterme kolaylığı yapmışlar. Çok hani hiçbir değişiklik yok eşyanın kendisinde. Görünmez totemler yerleştirdikten sonra görünür kaldığı sürenin çok uzamasına neden olan bir hata giderildi. Bunu bilmiyordum ben. Okey, tamam. Ha, şunu diyor, tamam, doğru doğru. Bu görünmez yeşil totemler belli bir süre sonra görünmez olmak zorunda yani karşı takım vuramaması için. Bunlar bir saat e, uyuz uyuz üç tane düz vuruş yapılabilecek seviyede görünür kalıyordu. Onu kaldırmışlar. Mantıklı olmuş, güzel olmuş. Z dört kapısı yeni eşyamız biliyorsunuz. Hatalar giderilmiş. Belli birkaç hata varmış. Açıkçası ben daha kullanmadım bile bu eşyayı. Kapı mekanikleri değişmiş. Hiçlik haşerlerinin e, statları da oynama yapmışlar. Okey.
Yani bu eşyayı düzenliyorlar. Bunu muhtemelen birkaç güncelleme içinde yavaş yavaş düzenleyecekler zamanla. Ejderha ne olmuş? Saldırı menzili üç yüz elliden beş yüze çıkmış ve saldırı hızı artmış. Saldırı hızı artmış ama e, toplam yaptığı hasar yine aynı kalsın diye e, taban hasarını düşürmüşler. Ya verdiği mesela nasıl diyeyim yüz elli yüz elli yüz elli diye vuracağına iki saniyede bir yüz elli vuracağına bir saniyede bir yetmiş beş vuracak. Toplam verdiği hasar aynı ama saldırı hızı artmış. Muhtemelen bu ejderhayı oynatıyorlar ya, bir oraya bir oraya çekiyorlar vuruşunu, agrosunu çekiyorlar, kime vuracağını şaşırttırıyorlar. Onu iptal etmek için bir değişiklik muhtemelen. Dereceli takımlarda erime diyor. Bu ne? Şampiyonluk ustalık aşaması. Ha bu derece erimesi dediği inaktife düşüp şeye düşmesi, muhtemelen alt liglere düşmesi. Bu şampiyonluk ve ustalık aşamasıyla alakalı bir değişiklik. Bizim e, hani şampiyonluk ve ustalık aşaması olmadığında diğer liglerde yirmi sekiz gün içinde inaktife giriyoruz. Yine orada bir değişiklik yok. Dost kazığı bu e, şu anda ekrana linkini koyarım muhtemelen. İnşallah unutmazsam ekranın linkini koyarım. Bir yeni bir şampiyon seçimi Nemesis Draft'ı dost kazığı olarak geçirmişler. O yeni oyun modu gelecek. Bir, bu yamada devreye sokmayacağız demişler. Yüklendi ama bunda ha okey okey sokmayacaklarmış. Oyun içi ses ayarları cartçurt, giderilen hatalar falan filan. Tamam. Ee, yeni kostümler gelmiş. Ya, cart curt pek beni ilgilendiren şey değil. Burada da yorumlarlar, yorumlarlar, yorumlar falan filan var. Ee, kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu e, yeni yaman yeni yamanın notları ile ilgili vesaire e, aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu seri hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıda yine yorum olarak belirtirseniz sevinirim. E, ne kadar çok beğeni gelirse tabii benim için de o kadar çok bu seriyi devam ettirme şevki gelir ve hani anlamış olurum sizin bu seriyi beğendiğinizi. Ee, teşekkür ediyorum yeniden izlediğiniz için. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.